Antik dünyada birçok büyük imparatorluk vardı ama çok azı Babil kadar etkiliydi. Mezopotamya'da bulunan Babil, ihtişamlı ve yenilikçi bir şehirdi. Yüksek zigguratları, görkemli sarayları ve gelişmiş sulama sistemleri zamanının harikalarıydı. Babil'in Fırat Nehri üzerindeki stratejik konumu, onu ticaret ve kültür merkezi haline getirdi. Bu refah, Babil'in gelişimi sağladı ve antik dünyanın dört bir yanından yetenekli zanaatkarları, bilim insanlarını ve mimarları cezbetti. Sayısız fetihe rağmen Babil yüzyıllar boyunca bir öğrenme ve yenilik merkezi olarak kaldı. Babil'in birçok hükümdarı arasında ikinci. Nebukadnezar en etkili isimlerden biri olarak öne çıkıyor. Milattan önce altı yüz yirmi beşte tahta çıkan ikinci. Nebukadnezar, Babil'i dünyanın gördüğü en görkemli şehirlerden birine dönüştürdü. Başarılı askeri seferlerle Babil İmparatorluğu'nu genişletti, etki alanını Basra Körfezi'nden Akdeniz'e kadar uzattı. İkinci. Nebukadnezar, büyük saraylar, yükselen tapınaklar ve etkileyici şehir surları inşa ettirdiği iddialı bir inşa programı başlattı. Hükümdarlığı döneminde mitolojik yaratıkları betimleyen sırlı tuğlalarla süslenmiş anıtsal bir kapı olan İştar Kapısı da restore edildi. Belki de ikinci. Nebukadnezar'ın hükümdarlığının en kalıcı mirası, efsanevi Babil'in asma bahçeleridir. Eski yazarlar tarafından yemyeşil bir cennet olarak tanımlanan asma bahçeleri, yüzyıllardır hayal gücünü cezbetmiştir. Efsaneye göre ikinci. Nebukadnezar, asma bahçelerini, memleketinin yemyeşil bitki örtüsünü özleyen karısı Amitis'e bir hediye olarak yaptırdı. Bu platformlar, Fırat Nehri'nden su çeken ustaca bir sistemle sulanan egzotik bitkiler ve çiçeklerle doluydu. Ünlerine rağmen asma bahçelerinin tam yeri ve hatta varlığı gizemle örtülüdür. Asma bahçelerinin varlığı tartışmalı olsa da, Babil diğer mimari harikalara ve yenilikçi mühendislik başarılarına ev sahipliği yapıyordu. Şehir, yükselen zigguratlara, devasa şehir surlarına ve geniş nüfusunu besleyen gelişmiş bir sulama sistemine sahipti. Babil silüetinin en belirgin özelliği, Marduk tanrısına adanmış devasa bir ziggurat olan Etemenanki'ydi. yüz metreden fazla yüksekliğe ulaşan bu yükselen yapı, hem bir tapınak hem de Babil'in dini bağlılığının bir simgesi olarak hizmet ediyordu. İkinci. Nebukadnezar'ın yönetimi altında inşa edilen şehir surları kilometrelerce uzanıyor ve şehri işgalcilerden koruyordu. Babil, kurak araziyi verimli tarım arazisine dönüştüren karmaşık bir kanal ve sulama hendeği ağına dayanıyordu. Babil İmparatorluğu yüzyıllar önce yıkılmış olabilir, ancak mirası bugün de yankılanmaya devam ediyor.
Babil'in hukuk, edebiyat, matematik ve astronomiye katkıları, Batı medeniyetinin gelişiminde derin bir etkiye sahipti. Bilinen en eski hukuk metinlerinden biri olan Hammurabi Kanunları, bugün hala hukuk sistemlerini etkileyen adalet ilkelerini oluşturmuştur. Babil astronomları gök cisimlerinin hareketlerini anlamada önemli adımlar attılar ve gelişmiş bir takvim sistemi geliştirdiler. Babil'in çoğu harabe halinde olsa da, mirası insan zekasının ve direncinin bir kanıtı olarak hizmet ediyor. Babil'in hikayesi en güçlü imparatorlukların bile yıkıldığını, ancak insan bilgisine ve kültürüne katkılarının binlerce yıl sürebileceğini hatırlatıyor.